Arkadaşlar, bugün sizlere üre ölçüm yöntemlerinden bir tanesini anlatacağım. Üre ölçüm yöntemleri genel olarak ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi üreyi yıkıp ölçen yöntemler, diğer yöntemler ise üreyi yıkmadan ölçen yöntemler. Bizim bugün sizlere yapacağımız yöntem üreyi yıkarak ölçen yöntemler arasında yer alıyor. Bizim yöntemimizin ismi enzimatik üreaz glutamat dehidrojenaz yöntemi. Bu yöntemde bakın prensibini kısaca açıklayacak olursak, hastanın serumundan gelen üre üreaz ile parçalanıyor. Daha sonra bizim kitimizdeki ketoglutarat ve NADH aracılığıyla ikinci reaksiyon gerçekleşiyor. NADH NAD'ye okside oluyor. Biz de bunu spektrofotometrede NADH'ın birim zamandaki absorbans azalışını ölçerek ürenin ne kadar konsantrasyonda olduğunu ölçebiliyoruz. Sağlıklı yetişkinler için ürenin referans aralığı 22 ila 39 mg bölü desilitre arasında. Peki biz üreyi hastanın hangi örneğinde ölçüyoruz demiştik? Gördüğünüz gibi hastanın serumunda ölçüyoruz. Hastanın serumunu sarı veya kırmızı kapaklı tüplere alabiliriz. Bunun içerisinde herhangi bir antikoagülan yok. Santrifüj edildikten sonra üst tarafta kalan sarı renkli çözelti serum diyoruz. Ve buradan da gördüğünüz gibi üre geliyor. Sizin için kitin içerisindekileri kırmızıyla yazdık. Burada da üreaz glutamat dehidrojenaz ölçüm kitimizin çözeltisi mevcut. Bu ikisini birleştirdiğim anda bu iki reaksiyon başlıyor. Şimdi spektrofotometrede yapacağım deneyi. İlk önce spektrofotometrenin 340 nanometre dalga boyuna ayarlanmış olması gerekiyor. Çünkü 340 nanometrede biz NADH'ın absorbansını ölçebiliyoruz. Şimdi bir küvet alıyoruz. Bunun içerisine belirli bir hacimde üreaz kitimizden koyuyoruz. Üreaz kitimiz içinde üreaz, ketoglutarat, NADH, glutamat dehidrojenaz dan mevcut. Belirli bir hacimde alıyoruz. Daha sonra serumumuzdan yine belirli bir hacimde aldığımız anda, yani karıştırdığımız anda bu iki reaksiyon başlayacak. Bizim için önemli olan birim zamandaki absorbans azalışı. Şimdi küvete kiti koyduk. Serumu da ilave ediyorum.
Ve spektrofotometreye koyuyorum. Şimdi 0,323 ile başladı. Belirli bir dakika tutacağım ve azalmasını bekleyeceğim. Çünkü neden? NADH NAD'ye dönüşüyor. İlk başladığım absorbansı not ediyorum. Daha sonra belirli bir süre sonrasındaki absorbansı da not ediyorum. Daha sonra ekstinksiyon katsayısının yardımıyla delta absorbans ile çarparak ürenin konsantrasyonunu miligram bölü desilitre cinsinden buluyorum. Buradaki absorbansı değerini arkadaşlar NADH veriyor. Dolayısıyla burada ne kadar çok üre varsa o kadar çok bu reaksiyon gerçekleşecek. NADH NAD'ye okside olacak ve absorbans azalacak. Tamam, bir dakikamız doldu. Şimdi ilk absorbans değerimiz neydi? 0. dakika. Absorbans 0. dakika yazıyorum. 0,323. Daha sonra bir dakika beklettik. Absorbans 1. dakika kaçtı? 0,304. Şimdi hesaplama kısmına geçelim. Şimdi arkadaşlar birinci dakika ile 0. dakika arasındaki absorbans farkını alıyoruz. O da kaç? 0,019. Bunu ekstinksiyon katsayısıyla çarpıyoruz. Bu kitimizin ekstinksiyon katsayısı 1500. Çarptığımızda ikisini 28,5 çıkıyor. 28,5'da referans aralığının içerisinde bir değer. 22 ila 39 mg bölü desilitre sağlıklı bir insan için. Yani bu hasta için referans aralığı içerisinde bir değer çıktı. Deneyimiz bu kadardı. Teşekkür ederiz.